Şimdi ürünümüzü çıkardık. Ee, içinden çıkanları da koyduk kutudan. Yani bak şu an mesela benim benim mouse çok hafif. Tamam mı? Daha e, düz bir kavisle geliyor. Ama mesela baktığın zaman bunun yukarısı daha bombeli. Ama mesela arka tarafı daha hızlı bitiyor. Yani bu zoomluyor mu? Heh. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz. Arkadaşım dünyanın en iyi mouse'unu aldı. <laughs> Abi ürünler burada. Bizim arkadaşlar geçen ay pre-order'dan hususi Ninjutso Sora aldılar. Türkiye'de bu mouse'a dair herhangi bir içerik yok. Şu an ilk defa biz çekiyoruz. Bu sene ve geçtiğimiz senelerle kıyasla en hafif gaming mouse. Pre-order'dan yüz on beş yüz on altı euro arasında vergiler ve işte kargo dahil aldılar. Şöyle bir şey var. Adamlar bu mouse'u tasarlamak için beş altı kere sürekli revize etmişler. Yani kullanıcılara sürekli soruyorlar. Diyorlar ki işte böyle bir ürün tasarlayacağız. Sizce bu ürün tasarlarken nelere dikkat etmeliyiz?
Şöyle abi, e, araya gireyim burada.
Ne abi? Hı hı.
Sadece fikir almıyorlar. Şöyle yapıyorlar. E, birilerini seçiyorlar ve onlara mouse'u yolluyorlar.
Üstü test ettiriyorlar yani. Bakın bu hani.
Ha, evet. Mouse'ları yolluyorlar ve bu insanların feedbackleri sonucunda kullanırken ki işte mesela adam diyor ki yandan esniyor diyor.
Hı hı. Hı.
Ya da işte e, şu, elimi diyor şurası rahatsız ediyor boyut olarak diyor falan filan. Ona göre mesela boyutunu ayarlıyorlar, kalitesini ayarlıyorlar, e, gramını ayarlıyorlar vesaire vesaire.
Hı hı.
Bu şekilde sürekli revize ederek en son şu anda final sürümü bu.
Hı. Final sürümü şu an burada elimizde. İki tane aldık. Diğer arkadaşımız da aldı. Ben almadım. Ben şu an Glorious Model O Wireless kullanıyorum. <laughs> Geçen sene Amerika'dan almıştım. Yani işimi görüyor. Ama e, F P S oynayan ve gerçekten bu işi profesyonel olarak yapmak isteyen bir insan bu ürünü almalı yani. Zaten şimdi birazdan testini yapacağız. Benim mesela kullandığım mouse yine çok hafif. Delikli mesela bu mouse. Şöyle göstereyim. Wireless. Padleri falan çok iyi. Burada zaten yine Logitech G Pro var. Batu'nun eski mouse'u. Bu da wireless zaten. Bu da çok eski.
O da zaten herkes herkes biliyordur büyük ihtimalle mouse'la ilgili.
Çok çok iyi yani. Aynen muhtemelen yani bu videoyu izleyen herkes biliyordur zaten.
Ee, o zaten hani bu piyasada en çok tutulan mouse çünkü şekli mesela tüm ellere uyuyor.
Aynen öyle.
Tüm tuşlara uyuyor.
Aynen G Pro yani zaten piyasada en çok giden gaming profesyonel mouse'u yani. Şimdi ben bunu açıyorum. Şöyle. Paketleme güzel. Bantlamışlar her yeri. Ha, bu bantı zaten bıçakla açtıydık. Tamam. Bunu salıyorum. Evet.
Çıkardık. Şimdi burada bir dil var. Bu dil ne işe yarıyor abi? Direkt çekiyor muyuz mouse içinden?
Abi oradaki önce e, şeyini aç.
Sticker'ı açıyorum.
Sticker'ı çek kendine doğru. Aynen. Tamam.
Açtım.
Tamam, şimdi çek.
Tamam, buradan dili çektiğin zaman yalnız çok iyi. Paketin içi boş. Şey gibi oldu. iPhone on dört iki bin yirmi dört inceleme. <laughs> Oo bak. Şöyle. Abi buraya bir güzel bir ambalaj yapmışlar böyle. Yani Ninjutso Sora. Wireless eSports Gaming Mouse. Tamam. Şimdi ben çıkarıyorum. Oo. Sanki mouse yok gibi ha. Şu an elimde ama sanki şu sadece şu beyaz şeyi tutuyormuşum gibi. Başka bir şey yok. İçinde stickerları falan vardı muhtemelen arkasında. Bakalım. Ha. Kullanma kılavuzu var. Başka bunun içi boş. Bunu bırakıyorum. Tamam. Petler var fazladan. Pet yollamışlar. Burada user manual var. İşte nasıl kullanılacağına dair, işte hangi hertz'te, D P I'de ne işe yaradığını falan anlatıyor. Böyle. Onun dışında pakette başka bir şey ekstradan yok. Sticker'lara bakarız birazdan. Şimdi, şimdi bu kablo hakkında konuşalım. Ee, dongle vermişler yanında. Bayağı iyi. Niye diye sorarsan çünkü kabloyu, e, bağlıyorsun buradan mesela ka-, kasaya. Sallıyorum mouse'u direkt arkaya, mouse'un üstü kasaya takmana gerek kalmadan şeyi, U S B'sini dongle vasıtasıyla direkt buraya sokuyorsun. Kabloyu zaten direkt kasaya götürebilirsin yani. Ee, onun dışında zaten burada Type-C'den U S B'ye çevirmişler. Teknik özelliklere gelelim birazcık yani oyun testini yapalım. F P S ayarına bakalım nasıl yani elde nasıl oturuyor, nasıl tutuluyor falan. Mouse'u şöyle bir daha gösterelim geniş olarak. Ağırlığı ilk başta dikkat çekiyor. kırk beş artı iki gram diyor. Yani kırk beş de olabilir, kırk yedi de olabilir. Ee, şöyle bir gösterelim önceden. Zaten ekrana gelir muhtemelen.
Ya eksi iki gram da diyor ama kırk üç gram daha alan duymadım.
kırk, kırk üç yoktur muhtemelen de kırk beş kırk altı herhalde.
Aynen. Büyük, genelde kırk beş ile kırk yedi arasında geliyor, evet.
Evet yani, e, burada da yine çok dikkat çeken özelliği sensör. Sensörü PixArt P A V W, e, otuz üç doksan beş. Yani P A V otuz üç doksan beş en son çıkan sensör. Yani son teknoloji kullanılmış. Batarya ömrü yetmiş saat maksimum demiş. Yani yetmiş saat bir mouse'un, wireless bir mouse'un gitmesi çok iyi. Ee, onun dışında dikkat çeken özelliği zaten yapım yeri Çin. Skatezler yollamışlar dedim. Bunlar büyük olanlar. Bunlar büyük boy skatez. Mouse küçüklerle geliyor.
Ekstradan vermişler bunu yani. Şimdi mouse'un bir elde duruşuna bakalım yani nasıl bir, bir test edelim bakalım yani. Mouse'un şöyle bir tasarım var. Şimdi normalde mesela karşılaştırdığın zaman Glorious Model O ile, tamam mı? Mesela bu buradan daha düz bir kavisle geliyor. Ama mesela baktığın zaman bunun yukarısı daha bombeli. Ama mesela arka tarafı daha hızlı bitiyor. Yani tam böyle avuca özel olarak oturuyor F P S için yani. Ama mesela Model O'ya baktığın zaman daha böyle geniş alıyor elini. Geniş bir tutuş sergiliyor. Zaten Model O'nun iki farklı modeli var. Ee, şimdi mesela Logitech G Pro'ya baktığın zaman bu daha da bombeli. Yani üst taraf daha da yukarıya hızlı çıkıyor. Ama bu ürün ya hususi adamlar bunu dizayn etmişler yani. Cidden baktığın zaman çok hafif. Acayip hafif yani. Bak şu an mesela benim, benim mouse çok hafif. Tamam mı? Ben mesela bu mouse'u almadan önce bu mouse'a baktığımda benim mouse'umu zaten oyun oynarken çok hafif geliyor. Bu mouse'la oyun oynasam daha da hafif. Zaten burada bir mousepad'imiz var. Ee, o da Artisan. Emektar bilenler bilir. <laughs> Özel bir mousepad. Biraz da klikleri duyalım mesela ses nasıl çıkıyor biraz yaklaştıralım. Son olarak şunu da bahsedelim. Arkaya dongle koyma yeri var ekstradan. Buraya bir yer yapmışlar buraya.
Çok mu istedim ya?
Aynen hissettim bu sefer, ona rağmen yüz üç.
Nasıl ele oturma hissiyatı?
Abi hissiyat nedir abi? Son olarak videoyu kapanış olarak ne söyleyeceksin?
Abi
G Pro'dan iyi mi?
ya G Pro'dan iyi. Orası kesin. G Pro, G Pro benim elime oturmuyordu bak. Şu üstteki bombe olayı eli rahatsız ediyordu benim. Böyle palm gibi tutmaya zorluyordu. Mesela bunda şurada boşluk olması rahat tutturuyor. Baya güzel.
Sen Glorious'un D'sini kullandın mı peki? O bak bu o.
Onu da kullandım.
Sen D kullandın.
Bak bu yok, o kullandım.
Deep Palm. O daha rahat oluyor.
Ben
Bu daha rahat.
Tutuşu.
ya bunda da yine bak şu parmağın altına gelen kısmın böyle temas etme olayı benim hoşuma gitmiyor.
Aynen işte bunu da değiştirmişler onu demin.
Mesela bak bunda o yok yani, görüyor musun? Bak direkt parmağımın altı boş kalıyor.
Aynen.
Mesela bu, bu bir tık daha iyi.
O yüzden daha çok hoşuma gitti ya. Birazcık alışmak. Hafif olması bazen mislememe sebep oluyor şimdi AimLab'da.
Hı hı. O da zaten
Alışık değilsin, bir de
Çünkü
alıştıktan sonra düzelecek.
sens yapman lazım. Yeni sens yapman lazım.
evet çünkü şimdi şöyle düşün yani mesela şu seksen gramlık bir mouse, bu kırk beş gramlık bir mouse.
Hı hı. Evet.
Yani yarı yarıya neredeyse.
Yarı yarıya neredeyse.
Aynen.
Hani ilk denemelerde bile hiç alışmadan hemen hemen aynı skorda vurmam çok iyi aslında
Yokmuş gibi.
Çok iyi yani aslında, aynen.
yani. Çünkü şu an sensim aslında yarı yarıya düştü gibi bir şey.
Evet.
Düşmesi lazım.
Şey, y-, yükseldi gibi bir şey yani. Sensim arttı gibi.
Hı hı.
Hmm.
O yüzden ben bence çok iyi.
Oyundan biraz sens ayarı yapman lazım.
Aynen, biraz ayarlamak lazım ya da al-, ayarlamak değil de biraz al-, eli alıştırmak lazım bu hafifliğe.
Yani alıştıktan sonra Logitech G Pro'dan daha fazla verim alabileceğim bir mouse olmuş oldu.
Bence çok güzel.
Doğru mudur?
Kesinlikle doğru.
Ninjutso Sora e, onaylıdır.
Evet.
Profesyonel gamer tarafından.
Seal of Approval abi.
Radiant.
Gerçekten çok güzel. on numara.
Evet.
Kalitesi falan da çok iyi. Hafifliği çok iyi. Ve mesela malzeme kalitesi çok iyi. Hiç taş gibi esneme yok. Esneme yok yani.
Evet. Mesela ürün o kadar hafif. E, ham maddede mesela bir sıkıntı var mı sence? Yani diğer mouse'la mesela arasında ne farkı var? Ham, ham maddede.
Abi sana şöyle söyleyeyim bak şimdi mesela şu mouse zaten bu piyasadaki en sağlam mouse'lardan biri.
Hı hı.
Şimdi bak sese bak. Oraya geliyor mu bilmiyorum ama ön tarafında şuralarda birazcık esneme var bu mouse'da.
Şöyle yapayım. Ha evet. Ben, ben görüyorum şu an.
Hafiften bir esneme var.
Kamerada belki görünmüyordur ama evet.
Arka tarafı sağlam, orta tarafı sağlam. Onda bir sıkıntı yok. Bu mouse'da abi hiçbir yerde esneme yok. Yani nasıl, ne kullanmışlar malzeme bilmiyorum ama gerçekten taş gibi yapmışlar yani mouse.
Çok e, anladım.
O yüzden e, güzel, klikleri de güzel, sesleri de gayet, switchleri de güzel, klik switchleri.
Evet, zaten o ses ses ayarını, ses testini yaptık. Klavyeye bastık, mouse'a bastık. Tamamdır ya. Bence okey.
Bence on numara abi. Tavsiye ediyorum almak isteyen arkadaşlar varsa.
Tavsiye ediyorum. Evet. Evet, inceleme videosunun sonuna geldik. Ee, normalde böyle içerikler üretmiyorduk ama zaten bu kanalı hobi olarak kullandığım için böyle bir videoda da niye çekmeyelim abi dedik. Sonuçta çok yeni bir şey almış Batuhan. Ee, hani dedim ki Türkiye'de ilk yapılan bir şey olacaksa çekelim. Biz şu an zaten e, ürünü pre-order'dan aldığımız için Türkiye'de zaten ürünü alıp video çeken kimse yok. Şu an bugün tarihi yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki. Videoyu da muhtemelen bugün atarım. Ee, güzel bir içerik oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ürünü almak isteyen arkadaşlara e, Batuhan profesyonel e, e-sporcu zaten eskiden beri oynuyor. F P S Master. <laughs> Kendisi belki yorumlara gelir aşağı. Ee, on numara adamdır kendisi. Yani Batuhan onaylıyorsa cidden mouse çok iyidir. Logitech G Pro kullanan birisi. Ben de zaten Glorious kullanıyorum. Ben mouse'u zaten aldığımda elime yani e, hissetmedim yani. Bak Glorious çok hafif. Zaten delikli. Hani delikli olmasına rağmen bu, e, kırk beş gramın üstünde bir mouse. Hani orada delik yok ve daha hafif yani nasıl oluyor anlamadım. E, hayırlı uğurlu olsun. E, herkese bol şans. <laughs> Yoruldum. Gözlerim ağrıdı.
Ha, hani yüz K vuruyordun? yüz K vurmakta hiçbir şey yoktu.
Vallahi kırk sekiz K. <laughs> Enti. Abi iyi bence başlangıç için.
Damn, Mizzy Mari got beats.